İstek 1. Dans Fest'e hepiniz hoş geldiniz.
I try to laugh about it, cover it all up with lies. I try to laugh about it, hiding the tears in my eyes, 'cause boys.
Boy, or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm
This is how we do. We make a move and act a fool while we up in the club. This is
Naughty, funky, fresh. With my body so melodic, this beat rolls right through my chest. Everybody, Martin Poppy came to party. Grab somebody, work your body, work your body.
Reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. Ay, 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 to the bambo, la gloria te está esperando. Latino.
All you ladies pop, pop, pop like this. Shake your body, don't stop, don't miss. First you gotta put your neck into it. Don't stop, just do it, do it.
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata.
I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from. If you're a party freak, then step on the Floor. If you're an animal, then tear up the floor. Break a sweat on the floor. Yeah, we work on
Superstar, where you from? How's it going? I know you got a clue what you're doing. You can play brand new to all the other chicks out here, but
Burn up the dance, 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 burn up the dance. 1, 2, 3, burn up the, burn up the. Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night.
Home where I belong. I can't take it anymore.
Body already know how to play. But work it, keep it tight every day. And I know you need a taste. Now, ooh, I'm falling in love. Give a little
ooh. Bad, so she sent me roses. Without it, I feel really hopeless. And 5.7 of Americans know it. Whoa, I'm living it.
I risk it all for this life we choose. Hand in my hand, 'cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I could fly. Can't you feel my heart beat fast?
Don't believe me, just watch.
It's so cruel, but I'm still in love with Judas, baby. Oh, I'm in love with Judas.
Todo cambia, te hago falta, ti me llamas para atrás. Y todo vuelve a ser normal. Tengo miedo porque te amo.
95, never felt more alive. I got my chicas by my side.
'Cause Misdemeanor said.
Get your everybody, get your everybody, get your
Working for the man every night and day. And I never lost 1 minute of sleep
And I was worried about.
Take to tell you that I love you. It never ends.
For the night, take your time, get your life, dirty
Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule.
Sevgili jüri üyelerimiz Sayın Salim Sinar, Esra Karbek ve Esra Akyatan'ı sahneye davet ediyorum.
Minikler serbest stil dans kategorisindeki üçüncüsünü açıklıyorum. İstek Semiha Şakir Okulları. Alkışlar. Minikler serbest stil dans kategorisinin ikincisi İstek Belde Okulları. İstek Dans Fest Minikler Serbest Stil Dans kategorisi birincisi İstek Mersin Okulları. Minikler Salon Dans kategorisinin ikincisi İstek Ulubey Okulları. Yıldızlar kategorisi Step Aerobik yarışma ikincisi Kaşgarlı Mahmut Okulları. Minikler Salon Dans birincisi İstek Bilge Kağan Okulları. Evet. İstek Dans ve Yıldızlar Step Aerobik kategorisinin birincisi tabii ki Kemal Atatürk geliyor.
Yıldızlar Serbest Stil kategorisinin üçüncüsü Yağmur Elmacıoğlu Semiha Şakir solo performansıyla. Yıldızlar Serbest Stil dans kategorisinin ikincisi İstek Semiha Şakir oldu grup dansıyla. Tebrikler. Sıra geldi Yıldızlar Serbest Stil Dans kategorisinin birincisine. Gerçekten iyilerdi ve bunu sonuna kadar hak ettiklerini düşünüyorum. Kim? İstek Belde Okulları. Şimdi yine Yıldızlar kategorisi, bu sefer salon dansları üçüncüsü İstek Acıbadem Okulları geliyor. Yıldızlar Salon Dans kategorisinin ikincisi İstek Atanur Oğuz Okulları geliyor. Şimdi geldik Yıldızlar Salon Dans kategorisinin birincisine. Çok güzel bir solo performans izledik. Aynı zamanda dünya ve Avrupa birincilikleri olan bir kızımız. Kim geliyor? Melis Devrim geliyor, İstek Acıbadem Okulları. Gençler Salon Dans birincisi İstek Ulubey Okulları geliyor sahneye. Gençler Serbest Stil Dans kategorisinin üçüncüsü Ersen Irmak Sayın Kemal Atatürk Okulları geliyor. Serbest Stil Dans kategorisinin ikincisi Duru Dilbay Kemal Atatürk Okulları geliyor. İstek birinci Dans Fest Gençler Serbest Stil Dans birincisi. Bir o alabilir miyim? İstek Belde Okulları geliyor.
Kendinize bir kocaman alkış. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Kocaman bir ailenin parçası olarak bizi mutlandırdınız. İkinci İstek Dans Fest'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. El sallayın çocuklar.